Ben jinekomasti ameliyatı oldum bir ay önce. Sol göğsümde ucunda bir jinekomasti vardı. Yani bir sertlik gibi bir şey vardı. Ve birazcık da böyle meme dokusu çok fazlaydı. Bundan dolayı şikayetim vardı. Ali Hoca ile görüştüm. Ablam vasıtasıyla tanıştım. 3-3,5 sene önce de bir liposuction ameliyatı olmuştum simitlerimden. Ondan dolayı mutluyum. Gayet iyiydi süreç. Sabah 12 saat, 6 saat önceden pardon bir şey yemiyorsunuz. Hastaneye gidiyorsunuz. Gayet ben daha önceden tecrübeli olduğum için gayet güzeldi. İlk önce kalemle bir işaret çiziyor. Sonra süreci anlatıyor. Ne kadar işte korse takman gerektiğini, ne zaman uyanacaksın, ne zaman bir şey yiyebilirsin diye. Gayet sizi bilgilendiriyor. Sonrasında da uyanıyorsunuz. Gayet <laughs> güzeldi. Ameliyattan sonra biraz oluyor ama o bölgeden bölgeye değişiyor. İlk gün güçlü ağrı kesicilerle benimki hiç ağrımamıştı ama bir iki gün sonra ağrıları geçti. Şu an çok gayet yeterli bir ağrı var. Hatta hiç yok diyebilirim şu an. Benim sürecim bir ay oldu neredeyse. Şu an gayet memnunum sonuçta.
Peki son olarak Ali Hoca'yı tavsiye eder misiniz?
Yani kesinlikle tavsiye ederim. Süreç hakkında çok detaylı bilgilendirme veriyor ve kendisine ilk konuştuğumda ben ablam vasıtasıyla sanırsam aşırı bir güven telkin ediyor size konuşmalarıyla. Yani ben gayet memnunum. Ali Hoca'yı güven rahatlığıyla tavsiye edebilirim yani. Hiçbir zorlukla da bu videoyu çektirmiyorum. Gayet gönül rahatlığıyla. Tipimden öyle gözüküyor. <laughs>